Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere fuardan sesleniyoruz. TÜYAP'ta Ayka Lazer Makine ve Yedek Parça Limited şirketinin konuğu olduk. Firmanın yönetim kurulu üyesi Sayın Bahar Yılmaz Akkaya ile birlikteyiz. Bakalım ikinci nesil olarak bu firma hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar Bahar Hanım.
Merhabalar.
Ee, Bahar Hanım, öncelikle size böyle röportaj yapmak ayrı bir gurur. Çünkü ikinci nesil olarak pırıl pırıl e, bizlerlesiniz. İnşallah bizleri, Türkiye'mizi daha da ileri noktalara taşıyacaksınız.
İnşallah umarım.
Bunun için teşekkür ediyorum ki babadan bu e, ne diyelim yani emeği devralmışsınız diyelim aslına bakarsanız.
Almaya çalışıyoruz.
Yani birlikteyiz şu anda, omuz omuzayız. İnşallah uzun yıllar böyle daim olur ve nesiller boyu bizlerle olursunuz diliyoruz.
İnşallah.
Ve hemen soruyorum tabii ki Ayka, değil mi?
Evet.
Ayka lazer makineleri deyince aklımıza neler gelmeli?
Ayka Lazer Makineleri e, Türkiye'nin tek yedek parça firması. E, Türkiye'de tek imalatı, lazer üzerine imalatı olan bir firma. Bununla ilgili bütün e, belgeleri, e, sanayi odasına bağlı bütün izinleri mevcut. E, Çin makinalarına göre veya e, ithal makina, makinalara göre tek farkı yerli üretim olması, her parçasının herkesin gözünün önünde üretilmesi, fabrikalarımızın yerinde olması, yedek parça tesisimizin olması ve diğer firmalardan en önemli ayıran şey zaten Ayka Makine'yi yedek parça firması olması. Yani bizim için makineyi satmak hiçbir zaman önemli değil.
Değil mi?
Sonuçta o makinenin arkasında durabilmeliyiz. Yedek parçasını, servisini yedi yirmi dört bir şekilde sağlayabiliriz. Ee, bunu da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Burada bir Zeytinburnu'nda şu anda fabrikamız. Oralarda gerek parça temini ve gerekse bu makineleri bütün olarak üretimi sağlanıyor ve İstanbul'umuzda kalmayıp tüm Türkiye'ye buradan yayılımı yapıyoruz.
Tabii. Dünya geneli.
Oraya hemen hızlı bir şekilde gittik ama <laughs> peki gidelim. Böyle genç nesil böyle hızlı ilerlemek istiyor ve Türkiye ile de sınırlı kalmıyoruz. Hatta hatta dünya ülkelerine de hizmet veriyoruz.
Evet.
Peki hangi ülkeler bunlar?
Ee, Bulgaristan'da makinalarımız mevcut. Azerbaycan, Bulgaristan, Türkmenistan, Yunanistan, e, bunun gibi birçok ülkede makinalarımız mevcut.
Bu çok ayrı bir gurur, tamamıyla yerli üretimin yurt dışında bizi temsili bir anlamda elçiliğimizi de üstlenmiş oluyorsunuz. Bunun adına da teşekkür ediyoruz Türkiye olarak size. Burada biraz evvel de bahsettiğiniz gibi gerçekten bir malı alırken bizler o malı almaktan malının kullanımına çok çok dikkat ederiz ama orada satış sonrasında aldığımız hizmet gerçekten bizi daha da fazla ilgilendirir ve hemen sorarız. İşte garantisine kadar, işte o garanti bittiğinden sonra işte neredesiniz? Bir sürü sorular vardır.
Bu anlamda da teşekkür ediyoruz ki Ayka olarak sevgili müşterilerinizin A'dan Z'ye demek doğru olacak bu sektör için e, arkasındasınız. Mesela e, bu fabrikayı ele alalım. Kaç kişilik bir ekiple bu hizmeti veriyoruz?
yirmi beş kişilik bir ekibimiz var. Bunlar sadece fabrika bölümümüz. Onun dışında on iki kişilik de e, pazarlama bölümümüz, e, işte satın alma bölümümüz mevcut.
Hı hı. Mevcut. Hı hı.
Bu şekilde.
İlerliyoruz. Ee, burada e, sevgili müşterilerinizden gelen talepler nasıl karşılanıyor? Önce mesela malı teslim edelim. Oldu da bir tane aksamının değişmesi gerekiyor ve yer Bulgaristan.
E, uzak bölgeler olduğu zaman bir gün terminle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bir gün terminin sonrasında zaten makinalarımızda şöyle bir özelliğimiz de var. Ben Türkiye'den makineye bağlanıp o makinenin problemini çözebiliyorum. Çözemediğim noktada bir gün terminle çalışıyorum. Ertesi gün e, teknik servislerimizden bir arkadaşımızı oraya yönlendiriyoruz ve servisini e, orada tamamlıyoruz.
Vallahi muhteşem haberler, teknoloji diye buna diyor demek ki. Peki burada bu makinelerin kullanıldığı alanlar neler?
Tekstil bölümlerinde, reklam bölümler bölümlerinde, e, plexiglas, deri, e, kot üzerine, nakışçılarda, e, birçok sektörde kullanılıyor. Promosyonlarda artık lazerin girmediği sektör kalmadı diyebiliriz.
Değil mi? E, kalemin üzerine yazı yazmaktan tutun da e, bir tahtanın oymacılığına kadar veya dediğiniz gibi ayağımıza giydiğimiz çizmelerin o üzerlerindeki derilere kadar veya duvarlarımıza astığımız figürlere kadar, yani o kadar sayısız örnekler olabilir ki şu an ekranlarda da görüyorlardır sevgili izleyiciler.
Tabii ki. Tabii.
Yani sayısız örneklerle derinin, kumaşın, işte tahtanın, yani her yerde varız değil mi?
Tabii ki.
Buradaki en önemli faktör, sizi ayıran en önemli faktör burada tamamıyla yerli üretimin dışında yüzde yüz sevgili müşterilerinizin arkasında olmanız.
Tabii.
Peki hedefler arasında neler var o zaman Bahar Hanım?
Hedefler arasında e, Türk firması olarak yurt dışının tamamına açılmak var. E, yurt dışına dünya markası olmak bizim için önemli.
Bir dünya markası olmak. Türkiye'de bir ilkiz, dünya markası olmuş, yani Türkiye markasıyız şu anda artık bir marka. Yani Ayka deyince zihinlerde zaten lazer geliyor akla. Bu anlamda artık belirli ülkelerin dışında tüm dünyada Ayka mı dedirtelim diyoruz.
Evet.
Vallahi başarılarınız daim olsun. İnşallah uzun yıllar boyunca aynı başarılarla, aynı güler yüzle ve aynı heyecanla bizlerle birlikte olursunuz.
Teşekkür ederim.
Saygılar olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, TÜYAP'tan, Ayka lazer makinelerinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık lazer deyince Ayka diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.
Ben Fatma Taş, aile danışmanı, yaşam koçu. on yıl